Herkese selamlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Türk'te yeniden birlikteyiz. 20 Temmuz Cumartesi günü akşam Diyarbakır at yarışı tahminlerini sizlerle paylaşacağız. Gündüz İzmir ve Ankara tahminlerini de kanalımızda paylaştık. Sıra geldi Diyarbakır'a. Geçen hafta olduğu gibi yine 6 koşu var. Dolayısıyla bir tane altılımız mevcut. Diyarbakır'da baktığımızda programa birinci koşuyla saat 21'de başlıyoruz. Şart 2 dişilere ait bir yarış. 3 yukarı İngilizler 1900 kuma çıkıyorlar. Bu yarışta bizim öncelik safkanımız 1 numaralı Alata Ferit Yardımcı'yla. Daha sonra 4 numaralı Pina Colada yine Yusuf Cengiz. 5 numaralı Queenstown burada Mahmut Ünlü ve son olarak da 11 numaralı Binatlı Güneşi diyorum. 54 kiloyla Apranti Azak Demir'le. Sıralama birinci koşu birinci altılının başlangıcı için 1, 4, 5, 11. Evet, özetle sıralamam Diyarbakır'da birinci koşu için 1, 4, 5, 11 diyoruz. Ve geçelim ikinci koşuya. Şart 2 bir yarış. Dişilere mahsus 4 yukarı Arap atlarının mücadelesi 1900 kumda gerçekleşecek. Bu yarışta ise 2 numaralı Javaronok'la başlıyorum. İlk atımızdır bu Kaysbert yavrusu Apranti Mehmet Şakir'le. Rakibi 3 numara yine bir başka Kaysbert yavrusu Apranti Ahmet Hasan Bayır'ın bineceği Kapgel. 3 numarayı yazdım. Daha sonra 7 numara ekürlerden Elif Nurgül Necmi Altın'la grubun en yüksek handikap puanlı atı. Ve bir de burada son olarak 8 numara Nesli Nur'u diyoruz. Burak Bektaş'la sıralama bu yarış için nasıl oluştu? 2, 3, 7, 8. Üçüncü koşu şartı 19 2 yaşlı İngilizler 1200 kuma çıkıyorlar. Bu yarışta 3 atın arasında geçmesini bekliyorum. Ekürülerden 4 numaralı Şegra kızı grubun en tecrübeli ismi. Apranti Ahmet Hasan Bayar'la ilk atımdır. Rakip olarak kendisine burada iki tane isim görüyorum. 9 numaralı Monami Girl Aziz Akdemir'le ve son olarak da 2 numara King Daijin Ferit Yardımcı'yla. 4, 9, 2 diyorum 3. koşu için. Dördüncü koşuya geçtiğimizde dördüncü koşuda yine baktığımızda yamak bir apranti yarışı, 4 yaşlı Araplar 2000 kuma çıkıyor. 3 at söylemek istiyorum bu yarışta. 5 numaralı Kara Şimşek Ahmet Hasan Bayar, 1 numara Aybora'dan burada yine Mehmet Şakir ve bir de son olarak da bir isim daha söyleyeceğim. O da 2 numaralı Prenses Dilara Levent Taptık. Bu kadar yeterli diye düşünüyorum açıkçası. 5-1-2 apranti koşusu aynı zamanda Arap atlarının mücadelesinde 5-1-2 4. koşuda. 5. koşu şart 3, 3 yaşlı İngilizlerin 2000 metrelik yarışı. 7 numaralı Torun Kaan Ferit Yardımcı'yla banko diyoruz. 5. ayak 7 tek.
Son koşuya geldik. Handikap 15, 4 yukarı Araplar 1700 kumda start alacaklar. Bu yarışta favorim 5 numaralı Madenci Apranti Aziz Akdemir'le, rakibi 4 numara Ekürlerden Aşkar Devzade Ahmet Hasan Bayar Aprantisi'yle, daha sonra 2 numara Yılma Baba İsa Katar'la ve 1 numaralı Canova Burak Bektaş'la. Sıralama 5-4-2-1 şeklinde oluştu son koşuda. Böylece Diyarbakır'da toplam 6 koşu sizler için yorumlamış olduk. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Videoya beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekliyoruz. Kısa bir video oldu. Yazamayanlar, not alamayanlar videoyu geriye sardırıp tekrardan izleyebilirler. 3 tane video oldu sonuçta, tahmin videosu, yerli yarış programları 3 taneydi. O yüzden mümkün olduğunca fazla sözü uzatmadan kısa tutmak istedim. Umarım faydalı olur. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Cumartesi günü yani bana göre İzmir veya Ankara daha mantıklı geldi program olarak ama sizler için 3 videoyu da tamamladık. Hangisini tercih ederseniz artık. Tabii ki kendi görüşlerinizi katmayı unutmayın. Şimdiden herkese bol şanslar dilerim.